Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek anlamda para kazandıran bir oyundan sizlere bahsetmek istiyorum. Oyun oyna para kazan. Gerçek para arkadaşlar. Çoğu videolara bakmışsınızdır. Ee, ben de inceliyorum. Yakaladığım olursa sizlerle paylaşmak istiyorum ama bu zamana kadar hiç öyle kaliteli bir içerik, bir oyun yakalayamadım arkadaşlar. Ya çok zor seviyelere ulaşıyorsunuz ya da kuruş olarak veriyor. O mevlalara ulaşmak bayağı bir zor. Şimdi ben bu videoyu çekmeden önce e, belli bir aşamaya kadar gelmek istedim. Sizlere doğru bilgi yansıtma adına şu anda ben level yirmi seviyesine geldim arkadaşlar. yirminci seviyedeyim. Bunların anlamlarını siz de videonun içinde hep birlikte öğrenmiş olacaksınız. Şimdi oyunun ismi zaten açıklama kısmını da e, davet et kısmı var arkadaşlar. Şu anda interneti kapattığım için gözükmüyor. Davet et kısmından e, link yollayacağım ben size. O link üzerinden üye olmanızı aşırı tavsiye ediyorum. Çünkü e, hem ben kazanacağım hem de siz kazanmış olacaksınız. Ve benim kanalımda takip etmeye devam edin. Ödeme kanıtlarını da koyacağım. İlk ödemeni aldım. Ama ikinci ödeme almadan, daha doğrusu onaylanmadan bakalım meblağ, çünkü ikinci ödemelerde yükseltiyorlar. Yani ilk ödemeyi elli kuruş, bir lira, on lira gibi yaptırıp ikinci ödeme için yüz lira, bin lira toplaman gerekiyor diyorlar. Ama burada öyle bir şey yok. on lira olduğu anda Papara'ya aktarıyorsunuz arkadaşlar. İlk ödemeyi de aldım. Onun dekontunu da göstereceğim. Papara'ya aktardım. Biraz önce ikinci ödemenin talimatını da verdim. on lira olarak yaptığı için hemen bu videoyu çekmek istedim sizlere. O videoya da sonralardan ulaşacaksınız zaten. İkinci ödemenin talimatını da verdim. Dekontu gelince de onu da paylaşacağım sizlerle. Oyun Sudoku arkadaşlar. Sudoku e, ama sayılarla değil karakterlerle ilgili Sudoku'muz bu. İçerik olarak bu şekilde. Her gün e, şu kısımdan ulaşıp arkadaşlar ben on yedinci güne gelmişim. Birkaç gün kaçırdım herhalde, yirmi gündür falan oynuyorum herhalde. E, tabii şimdi baktığınız anda yirmi gün oynuyorum, yirmi lira talep ettim. Her gün bir lira değmez gibi görüş, gözükebilir size ama para çekme kısmına geliyorum. Para çekme kısmında leveliniz ne kadar yüksek olursa o kadar arkadaşlar çekeceğiniz tutar yükseliyor.
Hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Şurada coin yazan kısımda dokunuyorum şu anda, görüyorsunuz ekranda coin kısmında benim coinler diyor. Orada topladığınız e, oyunlardan coinler birikiyor. Onun meblağ olarak karşılığı da çekmeceli yazıyor ya. O kısımda biriken seviyeler, paranız. Şimdi aşağıda mevcut seviyem level yirmi diyor arkadaşlar. Ben bayağı oynadım. yirminci levele geldim. Tabii bunu çok sık oynayarak e, şey yapabilirsiniz. Arttırabilirsiniz. Ben işte işten fırsat buldukça çok kasmadan bu seviyelere geldim. Sizler ama e, bu harbiden bu sudokunu seviyorsanız da çok kısa zamanda çok iyi yerlere geleceksinizdir. Şu anda parayı veriyor. Verdiği için de bence oynamanızda fayda var. Ee, sonradan üç beş gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra keser mi kesmez mi bilmiyorum ama yirmi gündür şu anda herhangi bir sıkıntı olmadan parayı çekiyoruz ve paparaya aktarıyor arkadaşlar. Papara hesabınız varsa direkt paparaya aktarıyor. Şimdi level yirmi seviyesi. Ben o seviyedeyim. İlk başta birden başlıyorsunuz. Hemen dokunuyorum aşağıda seviyeler kısmında level bir ile on. bir ile on arasında biriktirdiğiniz coinlerin yüzde birini alabiliyorsunuz ancak. yüzde biri tahminen tutar da tabii ki düşük oluyor. Level on bir ile yirmi beş arası bir nokta iki. Biz yani şu anda level yirmideyiz. O seviyelerdeyiz. Ve düşük alıyoruz. Ama benim levelim seksen beş ile yüz arasında olsaydı şu anda biraz önce çektiğim tutar on lira tutar sekiz yüz liralara kadar çıkmış olacaktı. O tutarları verirler mi vermezler mi bilmiyorum ama o level seksen beşleri çıkarmak için de bayağı bir oyun oynamanız gerekiyor. Yani kolay değil. Benim şu anki hedefim yüzde beşi alabilmek. Ben on lira biraz önce talimat verdim. on lira verdiğim talimat aslında yüzde beşlik bir kısımda levelim kırk bir ile altmış arasında olsaydı kırk liralara kadar çıkacaktı arkadaşlar. Yani kısa sürede bu tutarlara ulaşabileceksiniz. yüzde beşlik oranlar biriktirdiğiniz coin ile hesaplanıp o şekilde yansıyor size. Hele yüz kırk bir ile altmıştan sonra altmış birinci seviyede hele yüzde beşten yüzde yirmiye çıkıyor arkadaşlar. Yani orada kırk lira olan tutar bir anda yüz küsür liralara kadar çıkacak. Bu oyunu ne kadar çok oynarsanız kısa sürede levelleri atladıkça çok kazanırsınız. Ha bu tutarları yatırırlar mı onları bilmiyorum. Ben şu anda on liralık ikinci talimatı verdim. on lira olduğu için yapıyor belki ama bunun karşılığında levelim yüksek olup da sekiz yüz lira bin lira talep etseydim yatırır mıydı? Bana güven verdiği için bu videoyu çekiyorum. Büyük ihtimalle yatırırdı. Veya belli bir süre yatıracak, sonra oyun kapanacak, gidecek veya yatırmayacak. Vazgeçecek. Bir şeyler değişecek. Paparayı kaldıracak. Bilemem. Ama şu anda bir musluk var. Bu musluğa da kısa sürede böyle yetişebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben ilk on liramı aldım.
İkinci on lira için talimatımı bulundum. Onun için bekliyorum. Oyun oynayarak para kazanmayı çok araştıran arkadaşlar var. Ve ciddi anlamda internette zamanınızı geçiriyorsunuz. Ee, ve paraya da çevirmek istiyorsunuz. Bu şekilde gerçek anlamda para kazandıran uygulama, bir sürü uygulama yükledim ben bu zamana kadar, hiç paylaşmadım. Çünkü ya elli kuruş verdi, elli kuruştan sonra elli liralara çıkardı ikinci ödemeyi. Onun için bayağı bir kasmak gerekiyor, bayağı bir zaman gerekiyor. Güven vermedi. Ama bu on lira deyip on liradan devam etmesi beni açıkça bu videoya itti. Sizleri de bilgilendirmek istedim. Tamamen bilgi amaçlıdır. E, tavsiye e, amaçlıdır. Yani sizlere indirin, yükleyin, kesin alırsınız diye bir, bir şey söyleyemem. Çünkü dediğim gibi uygulamayı yapan ben değilim. Değiştirebilirler. Ama şu anda bir musluk var. Akıyor. Akarken siz de doldurun istedim. Ee, buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Davet kısmından da size gene coinler kazandıracak. Ne kadar çevreniz varsa o kadar çok kazanç elde edebilirsiniz. Ee, ödüller var. Ödülleri biraz önce girdim. İşte reklam izleyerek günde üç tane izleyerek yüz elli coin veriyor. İşte yukarıda e, kayıt olduğunuz her gün her gün girdikçe size coin veriyor. Bunları zaten bu işlere giren arkadaşlar, oynayan arkadaşlar bilirler bu kısımları. Oralarda fazla detay vermiyorum. Çünkü interneti de kapattım bazı yerlere gibi ama oyun içeriğini görebiliriz arkadaşlar. Şöyle başla diyerek oyuna giriyoruz. Bildiğiniz sudoku. Bu biraz daha ilerlemiş. Size daha küçük çıkacak. dört kare çıkacak, altı kare çıkacak falan. Level işledikçe, biraz da arttıkça daha da fazlalaşıyor. Saniye var sağ üst köşede. Gördüğünüz üzere o saniye işleyerek ikinci bir zaman aralığına gireceğiz birazdan. Ee, orada zaman e, arttırabilmek için video izlemeniz gerekiyor. Bu tarz şeylerin asıl amacı, oyunlarım size para veriyor ama boş yere de vermiyor. Size reklam izlettiriyor. Video izlettiriyor arkadaşlar. Asıl onların karı siz bizlerin izlediği reklamlardan onlar kazanıyor. Onlar on kazanıyorsa bize belki birini veriyorlar gibi düşünün. Şimdi bitti saniyem. Ek uzun zaman diyor arkadaşlar. Uzun zamana basarak video izliyorum. Video izleyince de ekstradan bir otuz saniye daha veriyor ve oyunuma devam ediyorum. Bu şekilde karımı, kazancımı da arttırmış oluyorum. Yani garanti, şu anda garanti verdiği için bunu paylaşmak istedim size ve zevkli. Başlıyorum hemen. Bu biraz daha zorlaşmış kısmı şimdi. Ara ara zorlaşıyor. Yukarıda sol üstte üç yüz altmış sekiz slash üç yüz yetmiş üç yazıyor ya. Yani üç yüz level bu şey oyun. Oynadım ben üç yüz altmış sekiz oyun oynadım. Şu anda üç yüz altmış dokuzuncu oyun oynuyorum. üç yüz yetmiş üçüncü oyunu oynadıktan sonra levelim yirmiden yirmi bire çıkacak.
Yani level atlayabilmek için de nereden baksanız size her level arasında yirmi beş oyun gibi bir oyun oynatıyor. Her oyunda yirmi beş oyundan sonra bir level atlıyorsunuz. O da e, mantıklı. Sağ altta zaman var, işte ekstra zaman alabiliyorsunuz, bilgi alabiliyorsunuz takıldığınız noktada. Sudoku'sunu seviyorsanız, ben mesela bu sudokusunu sevdiğim için sudokunu, o yüzden beni çok cezbetti. Aynı zamanda e, oyun oynuyorum. E, bu çok basit bir oyun da değil. Yani zeka dayalı, işte akıl çalıştırıyorsunuz, mantık çalıştırıyorsunuz, bazen şansınızı kullanıyorsunuz. Zevkli, sizi zevkten zevke sokacak bir oyun aslında. O yüzden e, bu oyunu size tavsiye ederim. E, dekontlarım var. Dekontları da göstermek istiyorum aslında. Hemen dekontuma geleyim ben. Dekontu görün. Videonun içinde dekont da olsun mu? Yok. Bir sonraki videoda çekeceğim arkadaşlar dekontu. Takipte kalın. Dekontu da göstereyim. Aklında soru işareti olanlar. Alt kısmında da, açıklama kısmına da link ekledim. Lütfen oradan üye olursanız beni çok mutlu edersiniz. En azından davet etmiş olurum. Davet, yani üye olan arkadaşlar da e, şey yaparsa, ben linkinden üye oldum derse en azından bakalım e, referansla üye sayısı artıyor mu? Onu hiç denemedim. Daha önce kimseye bahsetmedim. Sizler eğer referansımla üye olursanız lütfen açıklama kısmını yazın. Bakalım referansım artıyor mu benim? En azından hiç başka o yollara müracaat etmezsiniz. Sizler de denemiş olursunuz. E, bakarsınız e, referanstan üye gelmiyor. Artmıyor orası. Hiç uğraşmazsınız. Kendi başınıza, kendi yağınızda kavrulursunuz. Ben şu anda kendi yağımda kavruldum. Hiç kimsenin desteğini almadım. Bir de destek olursa sizler de dediğim gibi benim referansımla üye olursanız kazanç belki daha da yukarı seviyelere gelir. E, level de atladıkça e, daha iyi tutarlar çekerim. E, belki kanalımda şeyler de yapalım, çekişler de yaparım, hediyeler de dağıtmaya başlarım. E, birlikte büyümenin faydası var. Ve sizler için de e, böyle para kazandıran oyunları bilen arkadaşlar varsa lütfen yorumlar kısmına da yazsın. E, onların e, videosunu da çekerim ben, sizler çekemiyorsanız. Videosunu çekip paylaşımda bulunuruz. Herkes yararlansın. Şu anda bu oyun parayı kazandırıyor arkadaşlar. T L bazında yatırıyor. Az çok demeyin bence. Zevkli bir oyun. Boşuna oyun oynayarak zaman geçirirken de en azından bir kazanç elde etmiş olursunuz diye düşünüyorum. Ee, bir sonraki videoda dekontu da göstereyim ben size. Kanalımı takip edip dekontu ve ikinci ödemenin videosunu da çektim. Hazırladım zaten onu. Onu da sonradan paylaşacağım. İlk önce bunları paylaştıktan sonra. Güzel bir oyun. Tavsiyede bulunuyorum.
Açıklama kısmından referanslı linke tıklayarak üye olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum. Şimdilik bu konu hakkında bu oyun oynayıp farklı düşünceler, farklı bilgilere sahip olan arkadaşlarla lütfen yorumlar kısmına yazarsa çok mutlu oluruz. Şimdilik hoşça kalın.